Burun dolgusuyla burun eğrilikleri de düzeltilebilir mi?
Kısmen de olsa aslında düzeltilir. Şimdi bizim burun dolgusuyla yaptığımız işlem bir nevi kamuflajdır. Burun dolgusunu burnun işte hangi bölgelerine uyguluyoruz? Benim tekniğimde işte burnu kaldırmak için burun kökü diyebiliriz. Burun ucunun kökü bu bölgeye. Burun ucunun belirginliğini arttırmak için burun ucu bölgesine. Kemeri kamufle etmek için bu burun alın geçiş bölgesine dolgular uyguluyoruz. Tabii bazı hastalar da burnunun yamukluğundan şikayet ediyor. Hastalara genel söylediğim hani bu yamukluğunuz %100 düzelmeyecek. Biz burun dolgusuyla bir kamuflaj yapacağız. Yani işte şöyle eğri görünüyor.
Hı hı.
İşte buraya biraz dolgu vereceğiz. Buraya biraz dolgu vereceğiz. Burun biraz daha düz görünecek.
Hı.
Bu şekilde orta hattı oluşturmaya çalışacağız.
Peki ne kadar
Kısmen de olsa düzeltilir eğrilik ama %100 düzelmez. Bu tür hastalara zaten ameliyat tavsiye ediyorum.
Peki hasta korkuyor, ameliyat olmak istemiyor. Peki yaptırdığı dolgunun ömrü ne kadar sürecek?
Burun dolgusunun ömrü ortalama yani 1 ila 1,5 yıl arasında değişir. Dolgu eridiği zaman %10-21 bakiye bırakır, yani tamamı erimiyor. Burun genelde birkaç burun dolgusu uygulaması sonrası eski haline dönmez. Tabii hastayla şunu konuşacağız. Ameliyata mı daha yakın, dolguya mı daha yakın? Yok hocam ben ameliyat istemiyorum. Tamam, dolgu olabilir ama ben ameliyat da düşünüyorum diyorsa benim önerim ameliyat olmasıdır her zaman. Daha iyi sonuçlar verir.
Anladım. Yine hastayla konuşarak planlanması gereken operasyonlardan.
Aynen öyle. Hasta özelinde tüm işlemler hasta özelinde hasta beklentisine göre planlanması gerekir.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.